Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, bir günde 30 bin İsrailli ülkesini terk etti. Değerli izleyenler, İsrailli Kanal 12 televizyonu pazar gününün Ben Gurion Havalimanı'nın 7 Ekim'den bu yana en yoğun gün olduğunu ve yaklaşık 30 bin İsraillinin ülkeyi terk ettiğini bildirdi. Kıymetli takipçilerimiz, İsrailli Kanal 12 televizyonu pazar gününün Ben Gurion Havalimanı'nın 7 Ekim'den bu yana en yoğun gün olduğunu ve yaklaşık 30 bin İsraillinin İsrail'i terk ettiğini bildirdi. İsrail'de Nüfus ve Göç İdaresi verilerine göre Ekim ayında 230 bin ve Kasım ayında 139.839 kişi olmak üzere 370 bin kişinin işgal altındaki bölgeleri terk ettiği biliniyor. 7 Ekim'den önce yaklaşık 600 bin İsrailli yerleşimci tatil için yurt dışına seyahat ederken 370 bine yakını da sonrasında ülkeyi terk etti. Rakamlar ayrılan ve geri dönmeyen İsraillilerin sayısının 470 bin civarında olduğunu gösteriyor. Kıymetli izleyenler, bunların yanında işgalci İsrail'in Hamas'a ait tünel olduğunu iddia ettiği Gazze'deki Şeyh Hamed bin Halife El Sani Rehabilitasyon ve Protez Hastanesi'nin baş bahçesindeki kuyunun yağmur sularını depolamak için kullanılan bir su kuyusu olduğu belirlendi. İşgalci İsrail güçlerinin çekilmesinin ardından yoğun saldırıların hedefi olan Gazze kentinin kuzeybatısında bulunan Şeyh Hamed bin Halife El Sani Rehabilitasyon ve Protez Hastanesi ile çevresi görüntülendi. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.